Ee, Başkanım, iki bin yirmi iki yılımız elhamdülillah çok iyi geçti. iki bin yirmi üçü de en az on kadar iyi bekliyoruz. Ee, Biz yönetim kurulu olarak bir çalışmalar yaptırdık ve iki bin yirmi üçteki tahminimiz inşallah altı milyar dolar olacak. Ee, tabii e, burada Türkiye savunma sanayinde başkanım sizin de önderliğinizde devrim yapıyor kesin olarak. Ama e, bu insansız uçaklarda da Türkiye ihracatta ana oyuncu. Yani lider konuma geldi. Tabii bu ara Baykar'ı da tebrik etmek lazım. Bu ihracatın önemli bir rakamı onlardan geliyor. E, açık ara yıllardan beri birinci eline tutuyorlar. E, ondan sonra da TUSAŞ da takip ediyor. E, ve diğer üyelerimiz. Tabii bunun küçüğü büyüğü yok. Ama burada başkanım değinmek istediğim e, insansız uçaklarda Türkiye hedefi yakaladı. Daha da artacak onu. iki bin yirmi üç başkanım dediğim gibi altı milyar hedefimiz var. Bu ara e, birlik olarak bazı çalışmalar da yaptırıyoruz. Yani iki bin yirmi üçte nerede kısa kalabiliriz, nasıl olabiliriz? Bunları çalışıyoruz. Burada SASAD'la da olabiliyorsa paslaşma, bilgi alışverişine de bulunuyoruz. Başkanım gördüğümüz şu kapasite arttırımında sorun yaşayacağız. Bütün dünya zaten şu anda ihracatta kapasite artımında sorun yaşıyor. Ee, burada da başkanım, e, Savunma Sanayi Başkanlığı olarak bu konuya da bir ehemmiyet verilirse üretim kapasitesi, tasarım veya ürün ortaya çıkarmada bir zaafımız yok. Ama üretim kapasitesinde bütün dünya zaaf yaşıyor. Türkiye burada öne geçebilir. E, malzeme e, kapasitesinde, üretim yeteneğinde zaaf öne geçebilir. Yani bunlar gerçekleşirse başkanım biz inşallah dünyada ilklere geleceğiz ihracat olarak. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.